Herkese merhabalar. Pick and Pod'un yeni formatının ilk bölümüyle karşınızdayız. Yeni formatımızın adı e, Parke Falı ve kısaca bir e, bahis programı diyebiliriz. E, N B A e, bahis programı. E, günün maçlarından, tabii her gün yapmamız zor olabilir ama e, günün maçlarına e, bakacağız, bültene bakacağız ve gözümüze kestirdiğimiz maçlardan, gözümüze kestirdiğimiz oranları e, konuşacağız e, biraz. Sahte bir paramız olacak. E, bugün onu anlatacağım zaten. E, bin e, sahte e, para birimimizle başlayacağız. Sezon boyunca bu e, cüzdanımızdaki paradan ne kadar kaybettik, ne kadar kazandık, onun da çetelesini tutacağız. Hesap verilebilirlik açısından. E, işte o günkü maçlardan seçtiğimiz takımlara işte beş birim, on birim, yirmi birim neyse e, onu e, sahte bahis e, yapacağız ve takibini yapacağız onun e, sezon boyunca. Ama bunun hani eğlencesine e, bir egzersiz olduğunu e, unutmamak lazım. Yani bu bir, ne bir yatırım tavsiyesi ne de bunu hani e, para kazanmak için e, yapmamak lazım. Bunu eğlencesine yapıyoruz. Bir de hani e, varsa kenarda e, üç beş kuruş e, paranız, hani maçları izlerken en azından biraz daha e, maçları e- eğlenceli, heyecanlı hale e, getirmek açısından e, benim keyif aldığım bir e, olay. Özellikle normal sezonda, yani uzun seksen iki maçlık sezonda kalkıp maçları izlemek, takip etmek e, birçok kişi için zor olabiliyor. Hani ufak ona herhangi bir maça işte üç beş lira e, attıktan sonra biraz daha keyifle e, takip edebiliyorsun. O, o açıdan e, biz de hani sizle beraber e, keyif alalım. E, zevkli bir e, program olsun, eğlenceli olsun. Dediğim gibi hani bu, bunun amacı ne para kazanmak, ne yatırım yapmak. Yani zaten bahis konusunu öyle değerlendirmemek lazım. E, sizlerle hani bir yandan da günün maçlarını da değerlendirmiş e, oluyoruz aynı zamanda. O açıdan da e, keyifli olacak diye düşünüyorum. E, başlamadan önce e, hatırlatmalarımızı yapalım. Bizi Discord'dan e, takip etmiyorsanız Discord'a üye olmanızı e, rica ederiz. E, Twitter'dan abone, e, YouTube'dan abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Twitter'dan takip etmiyorsanız at pick n pod adresinden takip edebilirsiniz. Katıl butonumuz da aktif. Eğer e, dilerseniz e, katılabilirsiniz de.
E, onun dışında benim haftalık ya da birkaç günde bir e, bu programlar dışında programlarımız aynı akış hızında devam edecek zaten. Sezonun başlamasına da az bir süre kaldı. Programların sıklığını da e, arttıracağız. E, umarım bizi takip etmekte e, devam edersiniz diyeyim. E, ve bu formatla, programla ilgili görüşlerinizi de, yorumlarınızı da e, bekliyorum aşağı. Twitter'dan yazabilirsiniz, YouTube'dan yazabilirsiniz. E, mümkün olduğu sıklıkta e, devam ettireceğiz. Şimdi dediğim gibi e, bin birimle başlıyoruz bu program, ilk programda. E, sahte para olarak e, bin birim e, paramız var. Bu herkes için farklı olabilir. Yani herkesin bir birimi, birisinin yarım yarım dolar olur, birisinin on dolar olur, birisinin bir lira olur, birisinin elli lira olur. E, fark etmez. Benim söyleyeceğim birimleri sizin e, bütçenize göre e, ayarlama yapabilirsiniz. E, sezonun başlamasına tabii daha e, bir haftadan fazla olduğu için şimdiden maç maç e, gitmekte e, bir mantık yok. O yüzden bugün biraz daha uzun vadeli, sezon boyunca devam edecek e, bahislerimize, oranlarımıza bakacağız. Hemen bültenimize e, bakalım. E, gördüğünüz gibi sitemizi açtık. N B A e, sekmesinde e, preseason maçları var. Bu ilk günün maçları var. Ama dediğim gibi şimdiden ona bakmaya gerek yok. E, maç yaklaştıkça işte kimler kimler oynuyor, kimler sakat, e, onlara e, bakalım. O, o onu o gün e, değerlendiririz. Ama bakalım N B A'de şimdi daha uzun vadeli sezon boyunca devam edecek e, bahislerden ne değerlendirebiliriz? Bugün bu bin birim paramızı biraz harcayalım istiyorum. Ee, biraz sahte bahisler yapalım. Şimdi bunlar dediğim gibi preseason maçları. Preseason maçlarından zaten her türlü uzak durmakta fayda var. Bir de ilk günün maçları da açıklanmış. Hatta ilk iki günün maçlarının, hatta ilk üç günün maçlarının oranları açıklanmış. Ama dediğim gibi bunlardan uzak durmakta fayda var. Ama maçlar da çok iyi ilk gün. Lakers, Warriors, Celtics, Sixers, onları maç günü yaklaştıkça değerlendiririz. Bugün biraz daha takımların sezon boyunca olacak alt üst e, galibiyet oranlarından e, gideceğiz.
Oradan bazı değerlendirmeler e, yapacağız. Takımların kaç galibiyet almasını bekliyoruz. E, liste şöyle. Daha sonra işte şampiyon, işte konferansı kim kazanır, M V P, yılın çaylağı gibi oranlara da bakarız. Oradan bakalım gözümüze çarpan e, güzel e, oranlar yakalayabilir miyiz? Şimdi Atlanta'ya kırk altı galibiyet denmiş. Bu daha düşüktü. Demek ki üste yüklenildi. Üstün oranı bir yetmiş altıya inmiş ama ben yine de onu beğeniyorum açıkçası. Atlanta'nın sağlam bir normal sezon geçirme ihtimali e, yüksek. E, geçtiğimiz sezon kırk üç galibiyet de oynamışlardı. E, çok daha gelişmiş bir kadroları var Dejounte Murray ile beraber. E, ve geçtiğimiz sezon hani hayal kırıklığı e, yaratmışlardı. Bu sene bunun üstüne rahatlıkla çıkmalarını bekliyorum açıkçası. Bakalım onu bir kenara koyalım. Boston çok karışık. Ondan uzak durmayı düşünüyorum. elli dört çok yüksek bir galibiyet oranı. E, Brooklyn yine fazla kaos ve karmaşa var. Charlotte otuz altı buçuk iyi bir oran ama yani onu geçebilecek potansiyelleri var. Yani alta yakınım ama bilmiyorum. otuz altı buçuk alt bir yetmiş dört değmez diye düşünüyorum. Bulls fena değil. E, Bulls'un altı, kırk bir buçuk. Hani yüzde elli galibiyet alması, Lonzo Ball'un sezonun çoğunu kaçıracağını varsayarsak e, iyi bir e, değer var orada bence. kırk bir buçuk alt, kırk bir buçuk alt değerlendirilebilir. E, sırayla gidiyorum. Hepsinin üzerine durmaya gerek yok. Daha çok gözüme çarpanları e, söyleyeceğim. Bakıyorum. Cleveland ve Dallas ikisi de üst olabilir aslında. Denver Nuggets'ın elli buçuk üstünü işaretleyeyim. O bence en iyi seçeneklerden biri olacak. Denver Nuggets'ın hani sağlıklı kaldığı bir senaryoda elli galibiyetin üzerine çıkmaması bence çok büyük sürpriz olur. E, geçtiğimiz sezon hani ne Murray ne Michael Porter Junior yok varken kırk sekiz galibiyet aldılar zaten. E, Jokic tek başına zaten sizi o seviyeye yakın çıkarıyor. E, Murray ve yok, e, Porter Junior'da azıcık katkı verseler elli galibiyeti rahat geçmeleri lazım. Bence Nuggets ligin en iyi normal sezon hücumlarından biri olacak. Savunmaları da ortalama seviyede olursa zaten bu takım rahat elli üç elli dört galibiyeti e, bulması lazım. E, ben normal sezonda ligin en iyi takımlarından biri olmasını bekliyorum. Yani geçtiğimiz sezon guardları hani Monte Morris, Campazzo, Austin Rivers olan bir takımla kırk sekiz galibiyet alan Jokic, hani Jamal Murray'nin geldiği bir takımla elli galibiyeti rahat geçer diye düşünüyorum. Onu cebe atalım.
E, Detroit Pistons'ın yirmi dokuz galibiyet altı da bence çok iyi. Hem de iki oranı var. E, onu da atalım. Çünkü yani Pistons'ın hatta yani tanking yapan bütün takımların ben ligin iki, özellikle ikinci yarısından sonra çok ciddi bir şekilde e, tanking'e ve drafta yatacağını düşünüyorum. Özellikle Wembanyama ve Scoot Henderson'ın son günlerdeki performansı da göz önüne alındığında e, ben dipteki takımların böyle otuz galibiyetleri falan çok zorlayacağını sanmıyorum. Çünkü işlerine gelmez. Detroit hala çok genç bir takım. Evet, geçtiğimiz seneye göre bir gelişim gösterirler ama geçtiğimiz sezon yirmi iki yirmi üç galibiyet civarındalardı. Hani otuz galibiyete çıkmaları bence büyük sürpriz olur. Hala çok genç ve tecrübesiz bir takımlar. O yüzden yirmi dokuz galibiyet altı olur diye düşünüyorum. Warriors elli iki geçerler gibi ama çok da emin değilim. Rockets yirmi üç buçuk çok düşük. Ama Rockets'a güvenip üstte oynamak istemiyorum. yirmi üç buçuk Pacers için de çok düşük. Bunlar çok gözüme batmıyor açıkçası. Lakers'ın kırk dört buçukmuş. Lakers'dan her türlü uzak durmak lazım bence. Memphis kırk dokuz buçuk, Miami kırk sekiz buçuk. Çok hoşuma gitmedi onlar. Milwaukee'nin elli üç galibiyet altına yakınım ama e, yani Giannis'e karşı bahis de yapmak istemiyorum. O yüzden onu da tutacağım. Bakıyorum. En çok gözüme çarpan Philadelphia'nın elli buçuk galibiyet üstü. Açıkçası yani Denver'da olduğu gibi bence bu da en iyi değerlerden biri burada. Philadelphia'nın normal sezonda müthiş bir hücum takımı olmalarını bekliyorum. Embiid'in M V P için çok motive olacağını düşünüyorum. Savunmada da tek başına takımı zaten belli bir seviyeye çıkarır ki P J Tucker ve e, De'Anthony Melton eklemeleri de işin savunma kısmında oldukça önemli olacaktır. E, James Harden motive ve fit gözüküyor. Sağlıklı gözüküyor. Hani Harden Embiid ikilisinin sağlıklı kaldığı bir senaryoda çok rahat geçmeleri lazım bence elli galibiyeti. Bence Doğu Konferansı'nın hani tepesi için bile çok ciddi e, adaylar. Hani Philadelphia konferansı kazansa e, ya da birinci olsa normal sezonda şaşırmam. E, Embiid'in M V P adaylığı da bence oldukça kuvvetli bir başka opsiyon olur. Philadelphia'nın elli buçuğunu da alacağım oradan. elli buçuk üstü. Philadelphia'dan bir elli dört elli beş galibiyet civarı bekliyorum bu sezon. Ee, başka gözüme çarpan açıkçası Portland'ın otuz dokuz buçuk üstü de güzel geliyor. Biraz düşük. Geçtiğimiz sezon çok hayal kırıklığı yarattıkları için ama Damian Lillard iki sene önce, yani geçtiğimiz sezon sakatlanmadan önce ligin en iyi on oyuncusundan biri gibi oynuyordu. All N B A birinci takım seviyesi oynuyordu. Hani o seviyeye döndüğü takdirde Bunu rahat geçmeleri lazım diye düşünüyorum. Ligin en iyi hücumlarından biri olur sağlıklı Lillard'ın olduğu Portland. E, savunmaları kötü ama böyle en kötülerden biri olmadığı takdirde e, hani yüzde elli galibiyet civarı alırlar. yüzde elli, yüzde elli galibiyeti geçebilirler. otuz dokuz buçuk biraz düşük burada. Ben kırk iki galibiyet falan alırlar gibi düşünüyorum. O yüzden Portland'ın üstünü de alalım. En sevdiğim seçeneklerden biri değil ama oldukça iyi bir opsiyon diye düşünüyorum. Yine gözüme çarpan çok iyi bir opsiyon. Toronto Raptors'ın üstü kırk altı buçuk. E, bu takım geçen sene zaten e, bunu geçti. E, takım ligin en genç e, takımlarından biri. E, yani en potansiyelli takımlarından biri diyeyim gençten ziyade. E, Scottie Barnes var, Precious Achiuwa var. Bunu oyuncuların hepsinin üstüne koymasını bekleriz. Gary Trent aynı şekilde. E, Nick Nurse zaten en sistemli, en disiplinli normal sezon koçlarından biri. E, bu takımı her türlü e, çok rekabetçi yapacaktır. Ben hani rahat bir şekilde kırk altı buçuğu geçeceklerini düşünüyorum. Bakalım kaç oldu şimdi? Toronto'yu aldık. Portland'ı aldık. Sixers'ı aldık. üç. Detroit'in altını aldık. Denver'ın üstünü aldık. Bakalım yukarılardan. Bir de Atlanta'nın üstünü alalım. altı tane burada tercihimiz oldu. Şimdi kaç birim koyacağımızı sonra değerlendiririz. Şampiyonluk için seçeneklerden oranları görüyorsunuz. Golden State beş yetmiş beş, Boston altı, Brooklyn yedi buçuk. Brooklyn çok düşük yani en riskli tercih olur. Valla burada en gözüme çarpan Clippers'ın bire yedi buçuk oranı şampiyon olmak için. Onu alalım. Sixers'ın da on dört buçuğunu gözüme kestiriyorum ama ve Denver'ın on altı buçuğu. Onları da önereyim. on dört buçuk ve on altı buçuk. Biraz hani düşük ihtimal şeyler ama bence Sixers'ın şampiyon olma ihtimali de on dört buçuğa birden fazla. Denver'ın da şampiyon olma ihtimali ondan fazla. O yüzden bence onlar iyi, e, güzel değerler o oranlardan diye düşünüyorum. Ama değerlendirmeyeceğim burada. Çünkü hem Sixers hem Denver'a zaten normal sezon üstleri için e, para koyacağız. Sahte paramızdan. O yüzden onlara bir de ekstradan şampiyonluk bahsi yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bence bir Clippers'ı alalım. Benim çok yüksek olduğum bir takım ve kazanma şansı bence yedi buçukta birden daha yüksek. Bence Warriors'la beraber benim en büyük iki favorim arasında.
Konferans kazanmak için oranlara bakıyorum. Yine Sixers sekiz buçuk değerlendirilebilir ama dediğim gibi üstüne güzel bir para koyacağız Sixers'ın. Hani bütün yumurtalarımızı Sixers sepetine koymamak lazım diye düşünüyorum. Miami bire sekizden fena bir oran değil. Ha bakalım, bu zaten bu bahisler açık kalıyor zaten sezon boyunca. Bakalım sezon başlasın, biraz takımları görelim. Ona göre belki yine güzel değerler yakalayabiliriz. Burada Batı Konferansı'nda yine Nuggets sekiz buçuktan değerlendirilebilir. Ama onu da değerlendirmeyelim az önce dediğim sebepten dolayı. Gruplara bakarsak kim hangi grubu kazanır? Burada açıkçası Sixers'ı üç yirmi beşten değerlendirmek bana mantıklı geliyor. Yani grubu en yüksek kim bitirir? Sixers'ın Celtics ve Nets'in önünde bitirme şansı normal sezonu bence oldukça yüksek. Yani üç yirmi beş, yani üçte bir ihtimalden daha yüksek bence Sixers'ın normal sezonu Brooklyn ve Boston'ın önünde bitirme ihtimali. O yüzden onu alayım. üç yirmi beş güzel bir oran. Nuggets'ın oranı biraz düşükmüş, onu almayalım. Zaten Pasifik grubundan her türlü uzak durmak lazım. He, yani bir iki galibiyetle ayrılabilir onlar. O yüzden bilmiyorum. Southeast grubunda, Güneydoğu grubunda Atlanta Hawks'ın oranı fena değil. bire iki elli beş. Ama Miami'nin önünde Atlanta'ya bence uzak duralım. Çünkü ya Miami kırk dokuz elli galibiyet alır gibi. Atlanta'nın onu geçmesi ihtimali çok yüksek değil gibi geliyor bana. Kuzey, pardon, e, Güneybatı grubunda da Memphis hafif favori Dallas'a göre. Ama mesela Dallas değerlendirilebilir burada. bire iki ondan gibime geliyor ama çok ikna edici değil. Ondan da uzak duralım. Oyuncu özelinde bahislere bakalım. Burada M V P adaylarının oranlarını görüyorsunuz. Anthony Davis bire kırk altı diye devam ediyor. Bakalım gözüme kestirdiğim Damian Lillard bire yirmi dokuz fena değil. Bunlar, bunların hiçbiri M V P olamaz. Giannis bire altı buçuk fena değil ama Giannis'in normal sezon, yani Giannis hep yüzde yüz onla oynadığı için normal sezonda her zaman M V P için en önemli adaylardan biri. Ama hani Milwaukee o kadar kasar mı? Ve hani Milwaukee'den beklentiler çok yüksek olduğu için Milwaukee eğer böyle ilk iki sırada olmazsa Doğu Konferansı'nda hani hayal kırıklığı yaşamışlar gibi değerlendirilip Giannis'in M V P kazanma şansı az olabilir. E, iki kere daha önce kazandığı için oy verenler için de biraz e, belki yeniden Giannis'e vermeyelim e, görüşü hakim olabilir. O yüzden Giannis'ten de uzak durmak istiyorum. Burada gözüme çarpan Joel Embiid bire altı. Bence Embiid iki sene üst üste ikinci bitirdiği için, Jokic'e kaybettiği için acayip motive olacaktır normal sezonda. E, konuştuk zaten, Sixers'ın çok iyi olmasını bekliyorum ben normal sezonda. Embiid bence iki üç favoriden biri ödülü kazanmak için. Bence bire altı bayağı iyi bir oran. Onu değerlendirelim. Öbür favori de bana göre Embiid'le kafa kafaya Luka Doncic. O da bire beş. Onu da alalım. Çünkü M V P artık hani genç oyuncuların kazanma ihtimali çok daha yüksek olan bir ödül. Çünkü e, süperstarlar ve özellikle yaşı biraz daha ilerlemiş süperstarlar yani artık seksen iki maç oynamıyorlar. Yani en yüksek ihtimalle, en iyi ihtimalle yetmiş maç oynuyorlar. Ama e, Luka hem daha genç hem de Luka'nın oynaması lazım Dallas'ın playoff yapabilmesi için. O yüzden hani ne load management olacak, ne dinlenecek e, Luka. E, ligin zaten en iyi oyuncularından biri. E, bu sene biraz daha formda girer büyük ihtimalle. Fit gider. Eurobasket de oynadı. E, bence bire beş çok iyi bir oran. E, sakatlanmadığı takdirde bence Embiid ve Doncic'ten biri ödülü kazanacaktır gibime geliyor. O yüzden ikisine de koyalım. E, ikisinden birinden tuttururuz gibime geliyor. Bir de bir sürpriz tercih yapayım burada. Zion diyecektim ama Zion da bire on dokuz çok düşük ya. Ya öyle bir senaryo da var Zion'ın inanılmaz bir sezon geçirip ama çok riskli. bire on dokuzda değecek bir şey değil. Ama Trae Young'ın bire otuz altısı bence çok iyi. Atlanta benim beklediğim gibi bir sezon geçirirse, böyle elli galibiyet alabilirse kırk dokuz elli. E, Trae Young zaten e, yani istatistikleri inanılmaz iyi olan bir oyuncu. Trae Young'ın böyle yirmi sekiz sayı on asistle bitirdiği bir senaryo var. Ve tabii ki düşük ihtimal. O yüzden bir otuz altı veriyor zaten. O yüzden zaten bir iki birim atarız herhalde ona ama değerlendirelim. Yani bence Trae Young'ın çok böyle bir dış aday olarak kazanma şansı var. Yani hani All N B A, yani M V P olamasa da bence All N B A birinci takım falan olabilir Trae Young gibime geliyor. Oradan da birkaç tane tercih yaptık. Ee, yılın çaylağı için seçeneklere bakıyorum. Burada çok net benim gözüme çarpan bir tane var. Şimdi oranlara bakıyorum. Burada açık ara favori Paolo Banchero. Ama bire iki otuz beşten çok değerlendirmeye sıcak bakmıyorum açıkçası. Keegan Murray olabilir bire beş buçuktan. O da fena bir tercih değil. Ama benim değer olarak gözüme en çok çarpan burada bire on buçuk Benedict Mathurin. Çok iyi bir oran gibime geliyor. Indiana'da çok ciddi süreler bulacak Ben Mathurin. Çok hazır bir oyuncu N B A'ye.
Ve e, Rick Carlisle zaten ligin en iyi yani hücum koçlarından biri olduğu için orada güzel bir ekosistem sistem olacak Mathurin'in parlaması için. E, Pacers büyük ihtimalle zaten Myles Turner'ı, Buddy Hield'ı vesaire takasla gönderir. O, Mathurin'in önü açılacak. İlk beş oynayacak büyük ihtimalle. Ve Haliburton'dan sonra takımın ikinci opsiyonu olma ihtimali yüksek. O yüzden çok yüksek bir skor katkısı verebilir Mathurin. Yani oranlar olmasa kim kazanacak yılın çaylağı diye bana sorsanız büyük ihtimalle Paolo Banchero derim. Ama Paolo Banchero iki otuz beş, e, Mathurin on buçuk, yani Banchero dört, dört beş kat daha büyük favori mi Mathurin'e göre? Hayır. O yüzden hani birbirle-, birbirlerine yakın görüyorum ben Keegan Murray'i de, Keegan Murray'i, Mathurin'i ve Paolo Banchero'yu. O yüzden hani oranları da düşününce Benedict Mathurin'de güzel bir değer var açıkçası. O yüzden onu bire on buçuktan değerlendirelim. Onu da aldık. Yılın savunmacısına bakalım. Ya yılın savunmacısını kestirmek bence çok zor. Çünkü en iyi, en iyi adayların hepsi soru işaretli giriyor sezona. Jaren Jackson sakat girecek sezona. Robert Williams sakat girecek sezona. Onların kazanma ihtimalini düşük görüyorum. Ee, yani Evan Mobley ve Jarrett Allen da biraz birbirlerini iptal ediyorlar. Yani Cleveland'ın savunması inanılmaz olursa ikisi de krediyi alacak. Kredi biraz bölünecek. O yüzden ikisinin de kazanma şansı zor olabilir. E, Draymond Green en iyi savunmacı belki aralarından ama hani yaşı ilerledi, kaç maç oynayacak? Geçen sene de çok iyiydi ama çok maç kaçırdığı için kazanamadı. En iyi aday burada Bam Adebayo olabilir ama bire sekiz oranda değmez gibime geliyor. O yüzden bundan da uzak duracağım. Bakalım şimdi seçtiklerimizi seçtik. Şimdi e, görüyorsunuz seçtiklerimiz böyle. E, bin birimimiz var. Sezon boyunca bunu tutacağız. O yüzden temkinli yaklaşmak lazım. Bugün yüz birim harcayalım istiyorum. Onu nasıl dağıtalım? Bakalım Hawks'a on, Hawks'ın üstüne on birim atsak. Nuggets'a en güvendiğim yirmi atsak. Sixers'a da yirmi atalım. Bunların oranlarını görüyorsunuz zaten. Hani biri seksen, biri seksen. O yüzden güzel onlara yirmi atalım. Detroit'e çok, Detroit'in altına çok güvenmiyorum. Detroit'i bir de severim. O yüzden hayal kırıklığı yaratmalarına, yani beklentinin altında kalmalarına beş, beş birim atalım oraya. Portland'da da işlerin kötü gitme ihtimali var. O yüzden ona da çok güven, yani güveniyorum ama en güvendiklerim arasında değil bu tercihler arasında. Ona da beş birim atalım. Toronto'ya da yine Atlanta gibi oraya da on atalım.
on birim. Kaç oldu? on beş, yirmi, yirmi daha otuz beş, kırk, altmış, yetmiş olduk. otuz birim daha harcayacağız. Clippers'ın şampiyonluğuna bire yedi buçuk veriyor. Oraya da beş birim atsak. Sixers'ın Atlantik grubunu kazanmasına üç yirmi beş veriyor. Ona da on atalım. Şimdi Sixers'ın bayağı iyi bir normal sezon geçirmesine yüklü koymuş olduk. on artı yirmi, otuz olsun. Bir de Embiid var. <laughs> Zaten Embiid de kazanacaksa Sixers'ın iyi bir normal sezon geçiriyor olması lazım. Bayağı Sixers'a güvendik demek. Bütün yumurtalarımızı aynı sepete koymayalım dedik ama Sixers sepetine koyduk gibi gözüküyor. Bakalım. Embiid'in M V P kazanmasına da beş birim atsak bire altı veriyor. Oradan otuz birim gelir. Ya da Luka kazanır. Bence bu iyi. Yani ikisinden biri kaybedecek tabii ki. Ama değer olarak hani on birim koyuyoruz. Ya yirmi beş birim ya otuz birim kazanacağız. Bence güzel. Trae Young'ın M V P kazanması çok düşük ihtimal ama onu destekleyeceğim için ona da bir iki birim at-, atsak. Mathurin'in kaç kaldı? doksan yedi birim oldu. E, Mathurin'e de üç birim kaldı. yüz harcayacağız dedik. Mathurin'in yılın çaylağı almasına da e, üç lira üç birim attık. on buçuk veriyor. Oradan da güzel bir e, otuz birim kazanma ihtimalimiz var. Yani yüz birimi harcadık ve şimdi tabii bu sitede minimum e, bahis miktarı belli olduğu için bana bu uyarıyı verdi ama zaten bunu eğlencesine yaptığımız için çok dert değil. Ee, dediğim gibi yüz birimi harcadık. yüz birim harcamış olduk. Sezon boyunca yaptığımız bahislere geri dönüş yaparız zaten. Ee, nasıl yapmışız? Başarılı mıyız? Sezon boyunca onu izleyeceğiz. Ee, dediğim gibi önümüzdeki hafta sezon başlamadan önce e, ilk günün maçlarını, ikinci günün maçlarını değerlendirdiğimiz bir program olacak. O kaç birim kaldığımızı ekrana yansıtacağım. Oradan işte kazandıkça, kaybettikçe onu update'leyeceğiz. Şimdilik ilk bölüm için bu kadar. Herkese çok teşekkürler izlediğiniz için. Ee, dediğim gibi programla ilgili geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Yorumlara yazabilirsiniz, Twitter'dan yazabilirsiniz. Umarım e, keyif almışsınızdır. E, en yakın zamanda diğer programlarda e, görüşmek üzere.